Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte içerik üreticisi koduyla birlikte e, en iyi bir ve bir haritası yaptım abi. Elimden geldiği kadar e, Fear Script'te yaptık abi. Onun da YouTube kanalı var, ona da abone olabilirsiniz. E, onunla birlikte yaptık, görüyorsunuz zaten. Harita bu. E, bakın şurada e, üstte de kodu var haritamın. Oraya girip bir ve birlerinizi yapabilirsiniz. Hadi bakalım girelim bir bakalım. Şöyle burada böyle başlıyoruz abi. Normalde bir kişi orada doğuyor, bir kişi burada. Şimdi uğraştık abi bayağı. Hazır mısınız? Şuradan böyle geliyorsunuz. Aynen, normalde şu taraftan gelirseniz orada bir yazı var. Burada da yazı var. Şöyle karşı tarafta işte YouTube Pazar yazıyor. Şurada da yine bir yazı var. İçerik üreticisi. İnşallah desteklersiniz. <laughs> Burada panel var abi. Şimdi buradan e, başlanıyor. Şöyle ben size şu yukarıda işte şeyler var. E, dekorasyon. Bakın size şöyle göstereyim. E, bir arkadaşınız şuradan başlayacak. Diğer kişi de buradan başlıyor abi. Öyle bayağı iyi oluyor. Şu çekilse şuradan. Tamam. E, guide'la birazcık, çok azıcık bir işte build edelim. Ben de ilk defa şey yapıyorum. Guide yani fazla şey yapmana gerek yok, zorlamana gerek yok, göstermelik. Arkadaşlar bu fight uzayacak belli. <laughs> Ben kapatayım abi şimdiden videoyu çünkü bayağı uzar bu fight. Guide de iyi oynuyor, ben de iyi oynuyorum, o yüzden bayağı uzun sürüyor. O zaman e, benim adamın kodunu da zaten yorumlarda, yorumlar kısmına yazacağım. Oradan destekleyebilirsiniz. O zaman destekleyebilirsiniz diyorum ya. Girebilirsiniz adama. İçerik üreticisi kodumu da desteklemeyi unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.